Vestel kızılcık şerbetini sunar. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Gel o zaman. Anne kurban olayım burada da bir suçlar ama. bir Her iki aile içinde bu izdivaç hayırlara vesile olur inşallah. Verdi gitti. Kızılcık Şerbeti'nin 87. bölümünde Fatih'in vurulması herkesi şoke etmiş ve çok üzmüştür. Her ne kadar Ömer bu işi yapanlardan hesap sorsa da Fatih'in yürümesinde oluşan bir takım problemler güncelliğini koruyordur. Fatih'in daha iyi bakılacağı konusunda ısrar eden pembenin telkinleri sonucunda Fatih ve Doğa, Ünal eve geri dönerler. Kızını baş başa ilhamı ile gören Abdullah, Nursema ile yüzleşmesini bir süre ertelese de sonunda pembenin düşündüklerine yaklaşmıştır. Ömer'den gördüğü ilgi ve heyecan sonucunda kıvılcım bebek konusuna daha olumlu bakmaya başlar. Abdullah ve Işıl birlikte yapacakları bir iş gezisi esnasında iyice birbirlerine yakınlaşacaktır. Ailelerin de araya girmesiyle Nursema ve İlhami'nin evlenmelerine karar verilir. Ancak kız isteme töreni beklenmedik bir konukla büyük bir çıkmaza girecektir. Sel Kızılcık şerbetini sundu.